Ne oldu, yorulmuşsun? Koş, koş Badem, koş gel. Badem gel. Hepsi de yorulmuş. Yorgun savaşlar. Boncuk ne haber? Boncuk gel. Kuyruğunu kırmışsın Boncuk. Bak bak selamlıyor beni, gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Al. Al bak. Sana da vereceğim. Al. Badem gel. Al kuzum al. Al. Akşam yemeği. Gel. Pis pis gel. Sen de gel. Evet, bu bugün üçüncü yemekleri. Bir yaş mama. Bir ayrı saatte kuru mama. Yine en son kuru mama yiyorlar. Boncuk kedim, badem, kesik kuyruk veya kuyruğu kesik. İki tane ismi var. Bir de bu çok güzel bir kediymiş ya. Gel, seni yeni görüyorum ilk defa. Gel. Vay vay vay, gel. Sana mama vereyim, gel. Senin neyin eksik? Gel kuzum. Koca kedisi, bacakları çok yüksek. Gel havalı. Al. Al. Al ya. Tipin güzelmiş senin de. Sarı. Sarı ne haber Sarı? Ne düşünüyor? Mamayı yememişsin orada. Bırakmışsın, mamaları zayi ediyorsun. Al. Ya arkadaş. Hadi yiyin de gideyim ben. Boncuk tamam mı? Gideceğim ben artık. Burada işimiz bitti. Akşam yemeğini de ye. Gel bak, burada mamalar kaldı ortada. Problem da var içinde onun. Kısır mama. Bunlara kısır mama da veriyorum ki. Çünkü kendileri kısır. Yarın böbreklerinde bir sıkıntı yaşamasınlar diye. Bu da şart kediler için. Akşama kadar sürücü okulunu seyrediyor. Eğitim araçlarında Boncuk. Buraya geliyor, şuraya yatıyor, bu arabaları seyrediyor. İşte bunlara bakıyor. Acaba ne keyif alıyor onu da bilmiyorum. Boncuk yakında şoför de olursun sen bu gidişte. He? Cevap verdi. Olur musun? Ne diyorsun? He? He? Seveyim mi seni biraz? Boncuk pek yılışıklığı sevmez.
Gel Badem gel. Bu tarafa gel. Gel pis pis Badem. Hadi bakalım gidiyorum ben. Bırak araçları seyretmeyi. Bu da hep av peşinde. Burada kuş avlıyorlar işte. Doğal hayatlarını yaşıyorlar şu an. Benim hatırıma da buraya gelip mama yemeye geliyor. 3 yıldan beri birlikteyiz. Değil mi? Tamam ye mamanı ye. Ye kuzum benim. Hadi kuzum. Tamam tamam. Mamanı ye, rahat bırakıyorum seni.